Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bizleri yaratan, başta iman nimeti olmak üzere sayısız nimetlerle donatan, yaşatan, her türlü nimetiyle inamda bulunan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderdiği yüce ahlaka sahip olan <clears throat> kılavuzumuz, rehberimiz, <clears throat> önderimiz Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme, aline, ashabına, onun yolunda olan bütün ümmete salatü ve selam olsun. Bugün buraya rızası için toplandık. Rabbim rızasına muvafık ameller işlemeyi hepimize nasip eylesin. Kıymetli hazırun, öncelikle üç konu hakkında da sözün bittiği yerdeyiz veya sözün başlangıç yerindeyiz. Hani merhum Mehmet Akif'in dediği gibi ağlarım, ağlatamam. Evet, hissederim, söyleyemem. Dili yok kalbimin, ondan ne kadar bizarım diyor. Şimdi bazı sözler yaşantı halinde gerçekten söylemden öte artık bugün biraz daha örnek olma, yaşantımızla, sözümüzle, duruşumuzla birçok şeyi ifade edebiliriz. Onun için Gazze'yi unutmamak ve unutturmamak. Birinci konumuz bu. Çünkü Müslümanların şu an kanayan yarası budur. Yani insan, Allah razı olsun, İnsan vücudunun, madem Efendimiz bizleri Müslümanlar bir bedenin organları gibidir. O bedenin organlarından bir tanesi hasta olduğunda diğer organlar da onun hastalığının acısını hissederler. Gazze'nin acısını hissetmeyen zaten insan değildir. Hani çok meşhur bir örnek vardır. İğneyi alın, elinize batırın, acı hissediyorsanız canlısınız. Başkasının acısını hissediyorsanız insansınız. Acıyı hissetmek canlılık alametidir ama insanın acısını hissetmek, başkasının acısını hissetmek insanlığın alametidir. Onun için bugün sadece Sumud filosunda değil, onun öncesinde bugüne kadar hala daha özgürlük filosu dediğimiz birçok şeyde dünyanın değişik coğrafyalarından, değişik ülkelerinden inancı, rengi, milleti, her türlü şeyi farklı olan tek ortak vasfı insanlık vicdanı olan insanların yola çıkışına iyi bakmamız lazım. Onun için Mümin o organın hastalığının, o organın acısını hissetmek mecburiyetinde. Bir zulme karşı durmak var, bir de hissetmek var. Onun için hissedebiliyorsak o zaman Müslümanız. Hissedebiliyorsak o zaman bir şeyler yapmak arzusunda oluruz, bir şeyler yapmamız gerektiğinin farkına varırız. Bugün eğer İslam alemi bir şeyler yapmıyorsa, bir şeyler yapmak için gayret sarf etmiyorsa o zaman hissetmiyoruz demektir. O organın veyahut da o Müslüman kardeşimizin o acısını, o ızdırabını hissetmek önemlidir. Gazze deyince hepimizin bildiği o temel cümle var. Ehlül Gazze, ehlül izze. Gazze ehli izzet ehlidir diyor. Yani Gazze'de yaşayanlar izzetin, duruşun, omurganın, Müslüman vakarının ne olduğunu hatırlatan durumdur. Onun için gerçekten Gazze bugün bize vaaz ediyor. Bugün bize her türlü nasihati yapıyor. Bugün bize irşad ediyor. Yani Gazze'nin bu duruşu, bu izzeti çok çok farklı bir anlamı var. Onun için ayet-i kerimede geçen Estağfirullah وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ. İzzet, bir duruş. Ancak Allah'ın yanında olmakla mümkündür. Peki Allah'ın yanında nasıl olunur? Allah'ın yanında nasıl olunduğunu yine Gazze'li bir annemizin, bir teyzemizin sözüyle hatırlatalım. Neyin var diye muhabir sorduğunda eşim rahmetlik oldu 80 yaşında. Ancak işte torunum şehit oldu, oğlum şehit oldu. Aynı şekilde damadım şehit oldu. O akrabasından, yakınlarından hepsini sayıyor. Yanında birkaç tane küçük çocuk var. Bunlar da yetimlerim, öksüzlerim diyor. Nerede kalıyorsunuz diyor. Beton yığınları, yıkık harabeleri gösteriyor. Tabii bu sefer muhabirin bir acıma duygusu, insanlık duygusu ön plana çıkarken bu hal ne olacak diyor. Bundan ne kadar gidecek diyor. Çok vakır bir duruş var. Bunlar ne ki diyor. Biz zaten diyor Allah'a bir söz verdik, alışveriş yaptık diyor. Sanki bu ayet gelilmiş gibi böyle etkiledi gerçekten. Dedi ki Estağfirullah. İnna Allah iştera minel mu'minine enfusahum ve envalahum bi enne lehumul cennet. Biz mallarımızı ve canlarımızı cennet karşılığında Allah'a sattık diyor. Onlar cennete gitti. Onlar cennete gitti. Mal gitti, o da cennet vesilesi olur diyor. Bu duruş çok önemli. İşte o izzet dediğimiz, o kişilik dediğimiz, karakter dediğimiz, vakar dediğimiz, o duruş dediğimiz, hatırlayın o genç bir kız vardı. Böyle askerin bakışına karşı böyle dik duruyordu belli bir konuda. O duruş çok farklı bir şey. Genç bir çocuk vardı, delikanlı vardı. Çocuk silahı doğrultmuş, elini kaldırıyor böyle. Hepimizi gördüğümüz şeyler bunlar. Bir vakur duruş var. En önemlisini hatırlayın. O da nedir?
Esirler serbest bırakıldığında İsrailli bir kızın onu getiren kişiye karşı böyle muhabbetle bakışı mı dersiniz? Veyahut da o bakışın anlamı yok yani. Düşünün, esir olarak geliyorsunuz. Esir olarak sizi almış olan insanlara bakışınız size hayat veriyor belli bir konuda. Hiç esir muamelesi görülmüyor. Bu bana şeyi hatırlattı. Aynen Bosna'daki Srebrenica katliamında Birleşmiş Milletler'in oradaki komutanlığı, komutayı Hollanda'ya devretmesi, Hollandalıların Boşnaklardan silahları toplayıp Sırplardaki silahları olduğu gibi bırakması ve daha sonraki zulüm, katliam, soykırım, toplu mezarlar, mezalimler ve savaşın neticesinde artık tekrar devreye girildiğinde esir kampları ziyaret ediliyor. Esir kamplarında Sırpların esir aldıkları Müslüman Boşnaklara bakılıyor. Hiçbir şekilde bir canlıya yapılmayacak muamelenin yapıldığını görüyorlar. Ama ne zaman ki Bosna kampına vardıkları zaman orada Ali İzzetbegoviç, merhum Bilge Kral diyor ki Allah Allah diyor. Bakıyorlar ki komutan nerede yatıyorsa, asker ne yiyorsa esir de aynı şeyi yiyor. Allah Allah diyorlar. Bu nedir diyor. Bu diyor bize Allah'ın emridir diyor. Bu emir nedir? Ayet-i kerimede İnsan suresinde Estağfirullah. Ve yud'imûne at-ta'âme alâ hubbihi miskînen ve yetîmen ve esîrâ. Onlar sevdiklerinden fakirlere, yetimlere, öksüzlere ve esirlere yedirirler diyor. Esirler, esir alana kadar artık o sizin düşmanınız. Esir olduktan sonra onlar size emanettir. Hani düşmanın bizde hayat bulması. Yani öldürmeye gelen insanların hayat bulması buna denir. Bugün Gazze'deki o Kassam Tugaylarının veya oradaki o yiğitlerin ortaya koymuş olduğu duruş budur. Yani onlar alınmış olan esirlere yapmış oldukları muamelelerden dolayı, bak farkındaysanız daha sonra esir mübadelesi canlı yayında verilmedi. Bir rivayete göre o birinci teslimden sonra Fransa'da 29 bin kişi Müslüman oldu. Farklı bir durumdur. Dediğimiz gibi bu izzet durumu, bu duruş ortaya koymak, yaşama durumu çok önemlidir. Onun için onlar bu dili geliştirdiler. Esire karşı bile ona hayat verebilecek bir duruşu ortaya koydular. Onun için Gazze'deki duruş bir izzet duruşudur. Bir de zaten o mekan Kudüs, Mescid-i Aksa, bunlar bir şiardır.
Şiar. Şiar nedir? Sembol diyoruz. Şiar nedir? Şuur buradan gelir. Şiir, şair, şiar, şuur. Bu dörtlü çok önemli. Onun için oradaki o Mescid-i Aksa'nın ve Kudüs'ün şiar olması, oradaki o maneviyatın, ilk kıblegahın, Allah'ın etrafını bereketli kıldığı, hem imanın, Hz. İbrahim'in, Hz. Davut'un, Hz. Süleyman'ın ortaya koymuş olduğu o güzellikleri kendilerine alıp Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve bugüne kadar Müslümanların oraya vermiş olduğu o medeniyeti, o kültürü özümsemiş, o şiar Müslümanlarda tecelli etmesi lazım. Ancak bugün sadece o bölgede, Gazze'de tecelli ediyor. Dünyanın hiçbir tarafında bizim şiarlarımız kalmadı. Bir şu anda bizde ezan var, yine şiar olarak, bir de bayrak var. Bunun dışında bizim gündemimizi belirleyen, bize şiarlık, sembollük veya etrafta kendimizi ifade edebilecek farklı kavramlar ortaya çıkar. Onun için Gazze'deki kardeşlerimiz, Gazze'deki o Ehlül İzze dediğimiz o kardeşlerimiz bize neyi hatırlattı? Kendi kavramlarımızı, kendi ideallerimizi, kendi kişiliğimizi ayağa kaldırmanın yerinin Allah'ın yanında olmak, canımızı ve malımızı Allah'a sattığımızın, Allah'a cennet karşılığında vermiş olduğumuzun şuuruna varmayı bize öğretti bu mekanlar. Başka bir şey de özellikle şahitlik kavramı çok önemli. Bugün Gazze bir şahit. Şimdi ayet-i kerimeye bakıyoruz Bakara suresinde. Estaizu billah. Ve kezalike cealnakum ummeten vasatan litekunu şuhedâ alen nas ve yekûne rasûlü aleykum şehîdâ. Şimdi Allah Teala buyuruyor ki biz sizi ümmeten vasat, orta bir ümmet kıldık. Vasat, bu vasat orta anlamında değildir aslında. Sırat-ı müstakim var ya, vasat, duruşu belli olan, sınırları belli, sınırlarını koruyan, muhafaza eden ve vasattan, daha doğrusu toplumu cemiyete çeviren vasat ümmet, aynı zamanda onu izlediği yola da sırat-ı müstakim deniyor. Sırat da buradan geliyor. Vasat, orta ümmet. Yani hak yolu, hakikat yolu, doğruluk yolu üzere olmakta belli bir konuda. Onun için ümmeten vasata olacağız. Daha sonra da sırat-ı müstakim üzere olacağız. Biz ümmeti vasat, yani hakikati gözeten, kollayan, hak üzere, doğru yol üzere olan, daha sonra doğruluğu takip eden. Çünkü bize birçok yollar öğretildi. Yani kavşakların ortasındayız. Efendimizle ilgili cümlelerden bir tanesi de etkilendiğim şudur. Efendimiz kavşakta duran, Kur'an'ın ve sünnetin projektörüyle, ışığıyla hakikati gösteren bir elçidir.
Kavşak var, yollar var. Yollar çok. Ama hak yolu, sırat-ı müstakim yolu nasıl olur? Ümmeten vasatan. Önce bir hakikati tanıyacak, önce bir doğruluk, hakikat, inanç, itikat oluşturacak. Daha sonra onun göstermiş olduğu yolda yürüyecek. Yani bir dolacak, dolduktan sonra onun üzerine devam edecek. Zaten aile ve namazı buna eklememizin sebebi buydu. Biz Gazze'den ne alacağız? Gazze'ye bir şey veremiyoruz. İşte bu şahitlik kavramı. Şahitlik ayetin devamında ümmeten vasaten ve tekûnû şuhedâ alen nâs. Ümmeti vasat olduk, sırat-ı müstakime girdik. Maksat ne? İnsanlık için şahitlik. Şu anda Gazze, malumunuz şehitlik de aynı kökten gelir. Şehit, şahit aynı köktendir. Şehit neyin şahididir? Hakikatin şahididir, tevhidin şahididir. Allah yolunda canını verdiğinin ortaya konmuş olduğu bir şahit. O da aynı köktendir. Onun için burada ve tekûnû şuhedâ alen nâs. Şimdi Efendimizin hadislerine baktığımız zaman kıyamet gününde Hz. Muhammed Efendimizin ümmeti, yani bizler kıyamete kalacak gelecek olanlar orada bütün ümmetlere şahitlik yapacak. Biz Hz. Nuh'u görmedik. Hz. İbrahim'i görmedik. Onun ümmetlerini, kavimlerini görmedik. Ama kıyamet gününde Allah Teala o kavimleri hesaba çekerken böyle böyle size göndermedim dediklerinde bütün peygamber ümmeti Hz. Muhammed'in ümmeti ayak, evet ya Allah ya Rabbi gönderdin diyecek. Nereden biliyorsunuz? Kur'an'da öğrettin ya Rabbi. Şimdi öğrendiğimizi, şimdi öyle bir hale geldi ki şahitlik kendimiz için. Şu anda biz kendimize şahitlik yapabiliyor muyuz? Bu şahitlik özellikle Gazze'deki olayda bu olaya şahit olanlar kim? Seyirci olanlar kim? Ve şahitlik üzerindeki o şehadet şerbetini içenler kim? Kimisi seyirci. Seyretmekle şahitlik çok farklı şeylerdir. İşte şahitlikten şehitliğe giden yol Gazze'den geçiyor. Çünkü biz o tekrar ayete dönersek, çünkü bizim en büyük maksadımız buydu. Rızaya ermek, Allah yolunda olmak ve Allah yolunda duruşumuzu ortaya koymak. Hatta <clears throat> yine hepimizin bildiği ayeti kerime, Rabbim İsra suresinde buyuruyor ki Estağfirullah. Kul küllün ya'melu ala şakileti. Kul küllün, söyle Habibim. Ya'melu ala şakileti. Herkes kendi tinetine, fıtratına göre iş yapar diyor. Şakile, şakul bizim yörede çok kullanılır. Böyle inşaat yaparken böyle duvarın düzlüğünü, doğruluğunu, düzgünlüğünü gösterir.
Şakul budur. Şahsiyet budur. Bu düzgünlük çok önemli. Bu terazi kime göre bir terazidir? Terazinin kefesi kimdir? Ölçüyü koyacak olan kimdir? İşte o şahitlik üzere gitmek ve şehadet üzere yolculuk yapmak ve burada da şakul üzere, doğruluk üzere, hak üzere gitmek önemlidir. Bundan dolayı da Gazze ehlini, Ehlül Gazze'yi Ehlül İzze olarak bugün Gazze'deki yaşananları kendilerine İzzettin Tugayları dedikleri zaman hepimizin bildiği İzzettin Kasım, kendisi 1882 Suriye, bugünkü Lazkiye'nin hemen güneyinde dünyaya gelen, daha sonra babasının medresesinde yetişen, daha sonra Mısır'a giden, daha sonra tekrar bugünkü Filistin Nakbe kendi oralara gelip yine orada ilimle, irfanla, vaizlikle hakikati anlatmaya çalışan, bu işin İngilizler devreye girdikten sonra bu işin askeri mücadeleyle mutlaka olması gerektiğini farkına varıp onlara karşı mücadele eden ve bu uğurda 1935'te şehadeti eden bir kişi hak yolunda. Şu anda İzzettin Tugaylarının almış oldukları, hızını almış oldukları burasıdır. Biz o yoldayız. Hakikati önce anlatan, anlatmak da bu iş olmuyor. Bizatihi bunun içine giren, yaşayan ve bu da gerçekten bugün Gazze'de Kur'an okumasını bilmeyen çocuk yok. 4 yaşında, 5 yaşında çocuk atıyorsun bülbül gibi Kur'an-ı Kerim okuyor. Kur'an-ı Kerim'den haberdar olmayan, Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanmayan hiç kimse yok. Şu anda bile zaman zaman içeriden gelen görüntülerde görebiliyoruz. Çocuklar, kızlar kim kalmışsa hepsini Kur'an bilenler bir araya toplanıyor. O kültürden, o inançtan, o şartlar altında yemek yok, içmek yok. İnsanın günlük ihtiyaçlarını karşılayacak, hani derler ya, insanın kalbine, affedersiniz, karnına, midesine boş olduğu zaman onu ayakta tutamazsınız. Ama bu insanlar aynen Efendimizin Hendek'te yaptığı gibi karnına taş bağlayıp onu tokmuş gibi gösterip gönlünü ve zihnini doyurabilen insanlardı. Onun için Gazze bunu bize haykırıyor şu anda. Duruşu göstermek önemlidir. Güç, yani Estağfurullah ve la tehinu ve la tahzanu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin. Yani üzülmeye gerek yok, gevşemeye gerek yok. Düşmanlara hazırlık yapmak lazım. Ne gerekiyorsa. Onun için İslam ülkelerinin veya daha doğrusu Müslümanların tükettikleri, yani ürettikleri %25, tükettikleri %75. Dünyanın şu anda ürettiği %75'ini kafirler üretiyor, %25'ini Müslümanlar üretiyor.
Her konuda böyle. Biz üretmeden, ilim konusunda da böyle. Şimdi bakıyoruz bundan önceki atalarımıza, ceddimize, ecdadımıza bakıyoruz, üretiyorlardı. Onları beğenmedik. Yani böyle üretim mi olur dedik. Onların ürettiklerini beğenmedik, kapattık, yenisini de açmadık belli bir şekilde. Onun için başkalarına muhtaç olduk. Onun için Gazze bugün ilim, irfan konusunda, duruş konusunda bize bir ders verdi. İnşallah kardeşlerimize Rabbim tez zamanda düşmanı tanımak önemlidir. Hani Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ya, şeytan sizin düşmanınızdır. Fettehizuhu aduva. Siz de onu düşman belleyin diyor. Onun için onlar Siyonizmi çok iyi tanıdılar. Ve bütün kavramları kendileri koydular. İntifadayı kendileri koydular. Aksa tufanını kendileri koydular. Kavramların hepsini kendileri ortaya koymaya başladı. Bize ki hiçbir kavramı yutturamadılar. Yutturdular ama onlara yutturamadılar belli bir konuda. Efendim ne gerek vardı? Efendim şu muydu bu muydu? Bunlar çok iyi biliyordu. Her halükarda bu zulüm ne 7 Şubat'ta başladı, ne 7 Ekim'de başladı, ne de bu 70 ise 100 yıllık bir zulüm belli bir konuda. Bundan dolayı ne yapacaklarını bildikleri için karşı tarafa sadece şunu duydum geçen stratejiklerden. Yani şu anda Kassam Tugayları, Hamas şunu şey yapamadı. Önceden esir aldıkları zaman bir esire 1000 kişi, 700 kişi veriliyordu. Şimdi Siyonistler hiç tarafına bakmıyor kendilerinin. Yani kendilerine bir hedef koymuşlar. O hedef konusunda kendileri de gitse şey yapmıyor hiçbir zaman. Onun için orada o tarafta hani biz buradan alırsak hiç olmazsa değiş takas konusunda yapabiliriz dediler. Ama onların bir hesabı varsa Rabbimin de bir hesabı vardır. En son Gazze ile alakalı konuşacak çok şey var. Ancak şunu söyleyebiliriz. Benim imanım gereği, hepimizin imanı gereği Allah'ın vaadi haktır. İnne vaadallahi hakkun. Allah'ın vaadi haktır. İnne Allah la yuhliful mi'ad. Allah vaadinden dönmez. Allah onların tarihin değişik dönemlerinde yenildiklerini, hüsrana uğradıklarını, mutlaka tekrar yenileceklerini, hüsrana uğrayacaklarını bize haber veriyor. Biz ona iman ediyoruz. Onu da inşallah oradaki kardeşlerimizin o heyecanı, o şuuru sirayet edecek. Sirayet ettikten sonra da inşallah bu toplum dirilmeye başlayacak. Buradan şimdi bu sirayet nasıl olacak? İşte bu sirayet bir, namazla olacak. Çünkü bugün 2 milyar olan, 2 milyarın üzerinde sönüyor olan Müslüman dünyanın namaz konusundaki ihmali çok fazla. Kendi beldemizden değil, kendi evimizden örnek verelim. Atamızın, dedemizin, babamızın namaza bakışı, namaza huşusu, namaza teslimiyeti, namaza karşı olan tutumuyla bizim tutumumuz, çocuklarımızın tutumu, biraz daha yaşı müsait olan torunlarımızın tutumu ne pozisyondadır? Kaldırabiliyor muyuz? Evimiz imar edildi mi? Evimiz dirildi mi? Evimizde belli bir şekilde bir heyecan başladı mı? Buradan başlamak lazım. Biz evimizi kurtarmadığımız süre içerisinde. Çünkü bu örnek hepimizin bildiği bir örnektir. İslam'ın şartı 5'tir.
İslam'ın görünürlükteki günlük şartı namazdır. İman ettik elhamdülillah, içeri girdik. Yılda bir ay oruç var, yılda bir ay geliyor zaten. İmkanı olan zaten yılda bir sefer, 40'ta bir zekat veriyor. Ömründe bir sefer hacca gidiyorsun. Günlük olarak Müslümanın hayatını planlayan, onu ayağa kaldıran namazdır. Namazla ayağa kalkmak lazım. Yani ikame diyor ya Allah Teala, namazı ayakta tutun diyor. Biz ayakta durmak istiyorsak, dik durmak ve vakurlu durmak istiyorsak namazla bu iş olacaktır. Diriliş namazla olacaktır. Hayat evimize namazla girdiğinde, iş yerimize namaz girdiğinde, sokağımızda namaz vaktinde camilerimiz dolduğunda ve cemaatle namaz. Bakın cemaat olmak önemli. Gazze'de bu işi böyle başardılar. Gazze'li alim, Filistinli alim Türkiye'ye geldiğinde biz diyor kendimizi tanıtırken falan cemiyetten, falan kabileden, işte falan partiden demeyiz diyor. Biz falan caminin cemaatiyiz diyor. Biz Mescid-i Aksa'nın cemaatiyiz. Biz İbrahim Halil Camisi'nin cemaatiyiz. Yani hangi cami mahallede buluyorsak o caminin cemaati olarak kendimizi tanıtırız. İşte biz bunu kaybettik. Kendi bulunmuş olduğumuz mahalledeki caminin o ortaya koymuş olduğu sanki namaz kılma yeri. İşte bakın bugün İrfan Meclisi dedik. İrfan sohbetleri dedik. CİHANNÜMA dedik. Şimdi dünyayı kucaklayacaksın. Dünyayı kucaklayacaksın. Biz kendimiz kucaklaşamadık. Haşr suresindeki ayeti kerime. Yani her zaman okuyup gerçekten o feyzinden, bereketinden müstefit olmamız gereken ayeti kerime. Öncelikle Rabbim dua öğretiyor bize. Rabbena ğfir lena. Ya Rabbi bizi affeyle, bizi bağışla. Çünkü biz insanız. Beşeriz, hata yaparız. Başka yetmez. Ve li ihvaninellezine sebekuna bil iman. Bizden önce iman etmiş olanları da bağışla ya Rabbi. İşte Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil müminin. Ayeti kerime yine. Beni bağışla. Önce kendimiz bağışlanmamız lazım. Kendisine himmet edemeyen başkasına himmet edemez. Kendimizin affını, temizlenmesini ortaya çıktıktan sonra anne babamız, sonra bütün müminler ve bizden önceki herkesin bağışlaması Allah'tan dememiz lazım. Ama ayetin en vurucu yeri neresidir derseniz وَلَا تَجْعَلْ ف۪ي قُلُوبِنَا غِلًّا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا. Ya Rabbi, iman edenlere karşı kalbimde zerre kadar kin, nefret bırakma ya Rabbi. Şimdi biz aynı safta cemaat oluyoruz. Aynı yere geliyoruz. Aynı evde kalıyoruz. Evden bahsediyoruz. Oradan başlamak lazım. Aynı evdeyiz. Çocuklarımıza karşı burada ne var? Kardeşimize karşı ne var? Akrabaya karşı ne var? Komşuya karşı ne var? Çalıştığımız ortamda ve toplumda karşı ne var?
Gerçekten kıymetli hazırun, biz kalbimizdeki o nefret ve kini atamadık. O orada bulunduğu sürece muhabbet oluşmaz. Sadece sözde oluşur. Bu söz kalpten gelmiyorsa, kalbin tercümanı olmuyorsa Allah korusun nifaktan başka bir şey değildir. Onun için bunu atacak olan, temizleyecek olan Efendimizin müjdelediği, buyuruyor ki Efendimiz, evinizin önüne bir nehir geçsin. Kapının önünde günde 5 sefer girip çıksan, üzerinde leke kalır mı? Hayır, namazda böyledir diyor. Namaz sadece insanın içerisinde günahlardan arınma değildir. Kardeş çünkü cemaatle kılınan namazda şey vardır, hani elektrikte bir seri bağlama var, bir de paralel bağlama vardır. Paralelde ne olduğu belli olmaz ama seri bağlamada ister istemez fişe taktığınız zaman hepsi tak diye yanar. Paralelde herkes kendine göre çalışır. Seri bağlamada bakıyorsun bütün o ipliğe bağlı, o kabloya bağlı olan bütün ampuller hepsi yanar. Onun için derler ki Müslümanların işte biyoenerji mi diyorlar farklı ama şu birbirine dokunması, musafaha etmesi, sevgiyle, muhabbetle ise sirayet ediyor. Söz sirayet ettiği gibi kulaktan, el sirayet ettiği gibi omuzlar birbirine dokunduğu zaman alınan o enerjinin, alınan o güzelliğin ve insana katmış olduğu o huzurun tadı, lezzeti çok daha farklı oluyor. Onun için kardeşlerim, biz namazı dosdoğru kılacağız. Namaz nedir peki? Namaz çok. Mesela Estağfirullah, kad eflaha men tezekke. Muhakkak ki arınanlar, temizlenenler felaha erecektir. Kimdir onlar? Ve zekere rabbihi. Rabbini ananlardır, hatırlayanlardır. Namaz hatırlamaktır. Çünkü fesalla diyor Allah Teala. Ve zekere rabbihi fesalla. Namaz kılarak Rabbini hatırla diyor. Namaz nedir? Ve le zikrullahi ekber. Namaz en büyük zikirdir. En büyük hatırlatmaktır. En büyük ameldir. Onun için biz namazı ihmal ettiğimizde, namazı cemaatle kılmadığımızda veya namazı gelişigüzel kıldığımızda o namazın bize bir katkısı olmuyor. Gerçekten İslam alimlerinin veyahut da en önemlisi Efendimizin son sözü neydi? Ümmetine karşı namaza dikkat edin. Aman ha ne olur namaza dikkat edin diyordu. Son söz çok önemlidir. Çünkü ümmetin sıkıntısının bu olacağını Efendimiz biliyordu. Yani namazı ihmal edenin hayatının huzurunu ihmal edeceğini de Efendimiz bize haber veriyordu. Onun için kardeşlerim, biz Allah'ı hatırlamak istiyorsak وَلَذِكْرُ اللّٰهِ ekber bu namazdır. Arınmak istiyorsak bu namazla mümkündür. Kurtuluşa ermek istiyorsak namazla mümkündür. Birçok ayet var. Yani birçoğunuz bildiği için çok fazla girmek istemiyorum.
Onun için namazla ilgili hangi programı yaparsanız, hangi teşbihi yaparsanız ve onu alışkanlık haline getirip günde 5 vakit aynen insanın almadığı zaman belli bir şekilde huzursuz olduğu, yemek yemediği zaman insan yaşayamaz, su içmediği zaman yaşayamaz. Namazı da kılmadığı zaman o huzursuzluğu, yani manen bir boşluğa düştüğünün farkına varamazsa biz çok fazla bir şey kazanamayız. Onun için burada namazla ilgili söyleyeceğimiz bir başka konu da yine Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de hepimizin bildiği ayeti kerime. Namazı muhafaza edin diyor Allah Teala. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Müminlerin en büyük özelliği nedir? Namazı muhafaza ederler. Ayet başladı yukarıda biliyorsunuz. Kad eflehal 10 tane ayet peş peşe geldi. Zaten ikincisinde ne vardı? وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Namazda huşu vardı. Hiç şey yok. Ama bitti. Tekrar bu sefer geldi. Ne? وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Onlar namazları muhafaza ederler. Hafizu alas salavat. Aman ha, namazınızı koruyun. Namazınızı muhafaza edin. Onun için bizler namazı muhafaza edersek namaz da bizi muhafaza edecektir. Koruyacaktır. Gözetecektir. Kollama altına alacaktır. Bir nevi bizim için bir zırh olacaktır. Bugün ailemizde ve toplumumuzda namaz yoksa ne var dediğimiz zaman namaz konusundaki bu ayeti hatırlatalım. Hepimizin bildiği ayet. İnne salâ tenhâ anil fahşâi vel münker. Muhakkak ki namaz her türlü kötülükten, her türlü ahlaksızlıktan alıkoyar. Bunun mefhum muhalifi nedir? Mefhum muhalifi şudur. Namaz yoksa ahlaktan bahsedemezsiniz. Namaz yoksa iyilikten bahsedemezsiniz. Bundan bu anlaşılır. Toplumda ahlaktan, ahlaksızlık var, dejenere olmuş, her taraf işte insanların artık insanlığından çıktığı, belli bir şekilde ahlaki noktadaki her türlü soysuzluğun ortaya konulduğu bir ortamdaysak bilin ki o toplumda namaz yoktur. İyilikten bahsedemiyorsak, birbirine karşı muhabbetten bahsedemiyorsak o toplumda namaz yoktur. Rabbim Hazreti İbrahim'in duasıyla Ya Rab bizleri ve zürriyetimizi namaz kılanlardan eyle. Rabbim namazı dosdoğru kılan, namazı ehliyle kılan, ailesiyle kılan, cemaatiyle kılan ve ona da ısrarla devam edenlerden cümlemize nasip eylesin.